Yemin yeni bölüm dizimizde neler olacak? Kemal ve Narin'in oynadığı oyunu Masal fark edecek mi? Gülperi ve Emir tekrar birleşecek mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Yemin yeni dizi bölümümüzde Gülperi artık Savaş'ın yanında kalmak istemeyecek. Ama Savaş yanında kalması için annesinin hep hastalığını bahane ederek Gülperi'nin gitmesine izin vermeyecek. Gülperi Emir'e bütün gerçekleri anlatacak ve Emir'e kendini affettirecek. Emir başta ne kadar Gülperi'yi dinlemek istemese de kalbine söz geçiremeyip Gülperi'yi affedecek. Diğer yandan Masal'ı tehdit etmeleri devam edecek. Ama Ozan Masal'ın gözünü boyamak için Masal'ı koruma tavırları sergileyecek. Sizce Masal, Narin ve Kemal'in oyun oynadığını fark edecek mi? Geçtiğimiz bölümde şüphelenen Masal, Mert'in yardımı sayesinde Narin ve Kemal yakalanmadı. Ama önümüzdeki bölümde Masal oyun oynadıklarını fark edecek. Yemin yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi unutmayın.